Herkese merhabalar. AyŞef'in Mutfak Sırlarına hoş geldiniz. Hepimizin favori listesinde olan patates ve köfteyi bir de böyle deneyin. İnanın yemeğe doyamayacaksınız. Patates yatağında misket köfte. Tarifimize geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Patates püresi için yaklaşık 400 gram patatesimiz var. 100 gram beyaz peynirimiz var. 100 gram kaşarımız, 3 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay bardağı süt, tuz ve karabiberimiz var. Öncelikle patateslerimizi haşlamaya alıyoruz. Patatesler haşlandıktan sonra içine tereyağımızı da ekliyoruz ve iyice eziyoruz. Sütümüzü de ilave ediyoruz. Püremiz ılınınca kaşarımızı ve beyaz peynirimizi de katacağız. Köftelerimiz için 300 gram kıymamız var. 1 soğan, 1 dilim rondodan geçirilmiş bayat ekmek, 3 yemek kaşığı galeta unu, 1 yumurta, köfte baharatı, kekik ve karabiber. Arzuya göre tuz. Öncelikle bir kaba kıymamızı alıyoruz. Üzerine soğanımızı ilave ediyoruz. Tuzu ve diğer baharatları da ekliyoruz. Yumurtayı, galeta ununu ve öğütülmüş ekmekleri de ilave ediyoruz. Hepsini iyice yoğuruyoruz. Püremize arzuya göre biraz daha karabiber ekleyebilirsiniz. Beyaz peynirimizi de ekliyoruz. Elimizi ıslatarak köfte harcından küçük parçalar alıyoruz ve yuvarlak köfteler yapıyoruz. Köfte büyüklüğünü siz kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Püremiz iyice soğudu. Şimdi kaşarlarımızı ekleyebiliriz.
Patates püresini borcama eşit şekilde yaydık. Köftelerimizi de üzerlerine istediğimiz gibi dizebilirsiniz. Köftelerimizi dizdikten sonra sosumuzu hazırlıyoruz. 1 su bardağı süt, yoğurt, 2 yemek kaşığı un ve 1 yumurtamız var. Öncelikle çırpma kabına yumurtamızı alıyoruz. Üzerine de sütümüzü ilave ediyoruz ve çırpıyoruz. Yoğurdumuzu da ekliyoruz. Son olarak unumuzu da ilave edip yine çırpıyoruz. Bir kepçe yardımıyla sosumuzu köftelerin üzerine gezdiriyoruz. Rendelenmiş peynirimizi de üzerlerine serpiştiriyoruz. Ve 180 derecelik ısıttığımız fırında yarım saat pişiriyoruz. Köftelerimiz hazır. İstediğiniz gibi kesip servis edebilirsiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.